Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yeni savaşçımız Globert. Niye ben bu kadar sinirli konuşuyorum? Ya üç kere Brawl Stars'a girdim dedim, bir kere video durdurmadan girdim. Bir baktım video gitmiş. üç kere çektim. Hep video geçiyor gidiyor ya. Bugün Brawl Stars oynayacaktık. Bugün Moto Race Go oynayalım. Sinir oldum ya Brawl Stars'a. Hep şu Brawl Stars'a giriyorum, video siliniyor ya. Video gidiyor. Moto Race Go. Hmm, tamam. Ya evet. Korktum ya. Yes. Şaka bak nasıl fırlama yapıyor. Son anda. Son anda. Oh, son anda. Yıldız. Bu iş barikat kuruldu. Tam. Yeter ya. Oğlum iki saattir. Oğlum hep TikTok TikTok reklamı çıkıyor. Bu sadece Moto Race Go mu oynarız bilmiyorum. Neyse. Şey de oynayacağız. Kafa topu iki. Biri de vardı da kaldırılmış ya sanırım. Biri varsa da oynarız yani. Sıkıntı yok. Bizim için. Biri bir geçsin ya. Ya ne yapıyor? Oğlum hop. Yes. Hmm, para gitti ya resmen. Paramız.
Ulan korktum ya. Bir dakika. Oğlum frene bastım diye yanlışlıkla gaza bastım da. Uy çok güzel bir sallama. Ama herkes de benim şeridimde gidiyor ya. Şeridime geliyor. Oğlum frene basıyorum, fren. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Bak bu sefer artık normal süreceğim ya. Basmayacağım. Bu, bu şeylerde de basabilirim yani. Bu, bugün video biraz geç yayınladım ya. Bugün. Normalde yirmide yirmi yirmi veya on dokuzda falan yayınlıyorum. Şöyle bir mutlu oluyorum. Of, fren. Bak bu fren biraz böyle karıştırıyorum. Sakin sakin gidin diyorum, basasım geliyor ya. Ya ne yapıyorsun? Nasıl ben yavaş gideceğim ya? Hangi araya? Ya! Ana! Bu oyun sinirimi bozdu ya. Nasıl böyle sesler çıkıyor? Neyse. Ben bugün videoyu... Aa, şeytan bebek yükleyeyim mi? Sizlerle birlikte şeytan bebeği yükleyeceğiz. Şeytan bebeği yükleyeceğim de ee, benim şu bazı şeyleri silmem gerekiyor. Şu topunu silsem mi silmesem mi? Oğlum yeter ya. Yeter ya, ben sonra bir tabii yavaş gideceksin. Hangisini makas yapayım ya? Ha, makas mı atıyorum sallamama? Bilmiyorum. E oğlum hızlı gitsene. Ama korktum ya.
Ama bir önümden çekil, göremiyorum. Allah senin belanı versin. Ya git ya. Git ya. Ne diyor? Evet, buradan şöyle girelim. Girelim. Play Store. P U B G Mobile yüklemeyeceğim ya. İstemiyorum. Şeytan bebek yazarsam çıkıyor. Ben hep kuzenlerime gitsem şeytan bebek oynuyoruz ya. Kuzenimin en sevdiği oyun. Kuzenimin. T baby and yellow. Yellow. Değişik. Moto Race Go'yu silemem. Bak şunu silerim. Şu. Hı. Tüm her şeyi yer kaplıyormuş ya. Sil gitsin ya. Kaldır. Aşkım Moto Race Go'yu kaldırmak. Bu olsa kaldırsam. İki uygulama cihazınızdan Türkçe konuşmayı unuttum. İnşallah şey olmaz ya. Ee, video kapanmaz. Otomatik. Yoksa kötü olur. Yine başınızın kilidinizi açın. Oh, şu at ne ya? Yaygın değil, nadir. Hı hı. Ben de şu e, şu kaset var ya, bir tane kaset mi ne işte onu benzer. İşte orada kalıyorum ya. Fish dom. Ne diyor? Yüklendi mi? Ne çabuk. Başka neleri? Hmm, oğlum sen ne istiyorsun ya? Allah. V P N'i kaldırsam komple gider diyecektim. Başka oyun istemem ki. Arkadaşlar durun, biraz benim bir işim var. Birkaç dakika video durduracağım. İşte bazı şeylerimi sileceğim. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar geldim. İki saniye sürdü ya. Neyse hadi bakalım oraya geri dönek. Kunduz online eğitim. O ne oğlum? O ne oğlum? Lütfen olsun.
Oldu be. Oldu. Ben bazı şeylerimi sildim ya. Bazı şeylerimi. Neyse. Bir de uykum var. Uykulu uykulu video çekiyorum ya. Uykulu uykulu. Videodan sonra yatsam ya. Bilmiyorum ki. Bu otuzuncu videom olacak. Bugün Brawl Stars, Brawl Stars falan oynamayacağız ya. Hatta ben de Brawl Stars'ı bile çekmeyebilirim. Neyse. Telif yiyeceğiz. Hadi bakalım yüklen. Baby ain't yellow. Neyse oğlum şarkı yapsam ya. Neyse yapmayacağım. Şarkı markı falan. Yüklendi mi yüklenmemiş? Ki ateşten gömlek. Oğlum iki saat oldu ya. Hah yüklendi. Oyna. Simgesi Game Launcher'ı taşındı. Nasıl? Team Terrible. Nasıl? Terrible ne demek? Team Terrible. Hayır. Şeytan bebek oyununa hoş geldin. Bu oyunun sürümü en son kraliyet tacı çocuk bakımı güncellemesi için bir kraliyet tacı çocuk bakımı. Hadi abicim. Heh, yüklendi.
Bir reklam mı girdi lan? Bir reklam girmiş. <laughs> Tacı hizmet. Vay çakala bak. Tacı.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new message.
Evet arkadaşlar bu benim ha. Yeni bölüm.
Hello and congratulations.
Merhaba ve tebrikler.
Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Başvurunuz onaylandı. Katılacağınız için çok mutluyuz.
Report to reception for orientation.
Ortasyon için destek görüşmem bizimle bugün başlıyor.
Your journey with us starts today.
Tamam abicim, ne konuştunuz?
Good morning
Bismillahirrahmanirrahim.
and welcome to your first day at Crown Childcare.
Teşekkürler.
Let's get started.
İlk
Log on to the computer to print your contract. We encourage you to read each section carefully before signing.
aç. Aç. Nerede yazıyor? Açamamışız. Ama bu bölümü bilenler var mı? Öyle. Hayalimdeki kalem ya.
You seem very busy doing something. Have you tried the note on the side of the computer?
Ha, bağırma. Yok, denemedik daha. Oğlum oturma, kalk kalk. Kod nerede? Ha. bin sekiz yüz doksan beş. Nazım lan? bin sekiz yüz doksan beş. Dur ya. bin sekiz yüz doksan beş. Lan bu mu? Aa, bin sekiz yüz doksan beşmiş. Sözleşme ha.
Vazgeçmiş. Bir kalem gerekiyor. Kalem. Hmm.
Welcome to the family, employee two two five. Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Bu ne? Kalsın kalsın. Puantöre. Ha, puantöre bu, burasıymış lan. Okey. Ne yapacağız? Bir posta. Ne yapacağız? Evet. E, ne yapacağız? Kilitle. Kaç, ne yapacağız ya? Puantör. Puantör burası. Oo, korkunç görünüyor ha. Ne yapacağım ya? Allah Allah. bin sekiz yüz doksan beşmiş. Kurum bin sekiz yüz doksan beş. Oha. Ne yapacağım? Sayı iki. Uyku modunu aldık. Ne yapacağız? Oğlum bir şey söylesene la. Allah Allah. İşte buradayım buradayım burada. Bir şey söyle ama.
Oğlum bak bir şey söyle. Halkım hoş geldin. Oğlum bir şey söyle. Oğlum bir şey söyle. Ne yapacağımı söyle. Neyse. Neyse. Bak şimdi oyunu sileceğim ha. Şansımı bitirmiştim yani.
Persil jele geçin. Zorlu lekelerde daha güçlü.
Korktum ya. Artık neyse. Oğlum ne yapacağımı söyle. Ne yapacağım?
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.